Biz insanlar ilk doğuşumuzdan itibaren masum ve melek olarak dünyaya geliriz. Melek bir bebeğin büyüme haliyle, insanların öğretisiyle hep bir yanlış öğreniminde oluruz. Edep ve ahlak zaten öğrenim yoluyla olmaz mı? İnsanın insana öğrettiği düşünce doğrusal olanlar yanlış olma ihtimalini göz önünde bulundurmak gerekmez mi? KurAn-ı Kerim'i canlı örneği Peygamber Efendimiz yaşadıysa tamamını, biz insanlara da hak din, kitap, KurAn geldi ve yoldaşımız da Peygamber Efendimiz ise biz insanlar tamamen yanlışın içinde değil miyiz zaten? Çünkü hangi öğretimizi tamamen KurAn'a göre yaptık ya da Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerine göre yaptık? Bir tanesini hayatımıza geçirmiş olmak zaten bir diğer davranışımızı düzeltmemize vesile kılıyor. Bunu hayata geçirmek oldukça zor. Kendin buna adım atmalı ve yapmalısın. Ama bunu yapmadan önce iman etmiş, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmış, meleklere, kitaba ve KurAn'a, kader ve kazaya iman etmiş olmadan bu yolun doğrusunu tutturmak çok zordur. Sizin için, kendiniz için yapacağınız yol sizi en güzel geliştirecek haldir. Bu hali dönüştürmekse insan olmaktır. İnşallah hatalarımızı gördükçe ya da davranışlarımızda eksiklerimizi gördükçe işte o zaman insan olduğumuzun kanaatinde olabiliriz.